Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açıyorum fincanı. Güzel şeyler duymanızı tabii ki dileyerek, talep ederek açıyorum. Bakalım ne var ne yok ama kalbinizde bir sıkıntı gördüm. Güzel şeyler dedik ama öyle olmadı. Kalbinize dert olan, içinizde böyle sıkıntı veren bir konu çıktı. Bir kırgınlık gibi, daha ziyade bir küskünlük gibi. Hani böyle dışarıya da belli etmediğiniz, yani ince bir küskünlük, bir üzüntü gibi yani. Böyle bir incinmişsiniz yani. Birileri kalbinizi kırmış ama ne söylemişsiniz, ne belli etmişsiniz, ne karşı taraf farkında görünüyor. Böyle içinize de atmışsınız, böyle kalbinizi sıkan bir konu var. Bu bir şeyleri görmeniz için yaşanıyor zannediyorum. Orada yani o insanla ve ona bağlı, onun arkasında birkaç kişi daha var. Ona ve onun temsil ettiği bütün gruba dair. Bu insan bir arkadaşınızsa mesela, onun da içinde bulunduğu bütün arkadaş grubuna dair. Ya da belki bu insan sizin kardeşinizse bir tane ama bütün kardeşlerinize de dair onunla birlikte. Orada ilişkinizle alakalı bir şeyi fark etmeniz, bir durumu değiştirmeniz, dönüştürmeniz, yani orayla kendinizi nasıl ilişkilendirdiğinizle alakalı bir şey görmeniz için bu kırgınlık yaşanıyor. O yüzden çok da kendinizi üzmeyin. Yani bu bir süreç. Hani tamam zaten üzülmüşsünüz, içinize atmışsınız ama dediğim gibi buradan neyi görmeniz gerekiyor? İşin o kısmına odaklanın. Evet, bir gönye çıktı. Elinizde böyle bir gönye ile bir şeyler yapıyorsunuz. Bir şeylerin açısını, yönünü hesaplamak, değiştirmek gibi gündemleriniz olabilir. Yani bir gönyeyle bir şeyler yapıyorsunuz. Başka şekiller de var orada. Yani bir yere dayamışsınız böyle gönyeyi. Evet. Yani bir şey hesaplıyorsunuz. Bir şeyin açısını, mesafesini, uzaklığını hesaplıyorsunuz başka bir şeye. Böyle bir eğer gerçekten uğraşıyorsanız bu tip böyle bir şey çizim, bir şekillerle, hesaplarla uğraşıyorsanız, teknik çizim yapıyorsanız vesaire veya bir takım hesaplamalar içindeyseniz, yapı gibi yapı inşa ediyorsanız falan. Gerçekten bunun için çıkmış olabilir. Hesaplarınızı kontrol etmeniz, açılarınızı iyi hesaplamanız gerektiğine dair bir sembol olabilir. Ama böyle bir şeyle uğraşmıyorsanız manevi bir karşılığı olabilir. Yine kendinizin belli şeylere nasıl bir mesafede durmanız, ne kadar bir açıyla yönelmeniz gerektiğine dair bir şey olabilir. Evet, küçük bir çocuk, bayağı küçük bir çocuk. Yani henüz bebek diyebileceğimiz, en fazla belki 3 yaşında yani en fazla. Bayağı küçük bir çocukla ilgili bir konu var. Pozitif bir konu. Güzel bir şey öğreneceksiniz yani çocukla ilgili. Hani bilemiyorum, sağlığıyla ilgili olabilir, zekasıyla ilgili olabilir, gelişimiyle ilgili pozitif bir şey. Yani çocuğun sahip olduğu artı bir şey var. Bir artı yön var yani. Onunla alakalı böyle bir şey öğreneceksiniz. Bu da sizi çok mutlu edecek bir şey olarak görünüyor.
Evet. Çok fazla girinti çıkıntıları olan bir anahtar var. Değişik bir anahtar. Yani böyle dişli kısımları çok enteresan şekillerde. Dolayısıyla bu çok kişisel bir çözüm gibi, hani böyle çok özgün yani bir anahtar. Böyle farklı. Bazen elinize geçerse böyle farklı bir anahtar dersiniz ya, aa, bu ne anahtarı yani acaba, farklı bir şey. Buna benzer bir çözüm böyle hani sadece sizin aklınıza gelen, yani herkesin yaptığı bir şey ya da bilindik bir yöntem değil de kendinize has bir çözüm üretiyor olabilirsiniz belli bir konuda. Ve güzel işe yarayacak görünüyor. Çok da karakteristik, dediğim gibi böyle kolay kolay benzeri yapılabilecek, taklit edilebilecek bir şey gibi de görünmüyor. Yani demek ki siz kişisel olarak karşılaştığınız problemleri herkes gibi değil de çok kendinize has kişisel yöntemlerle çözüyorsunuz. Bu da sizin özgünlüğünüzü ve bunların işe yaradığını da gösteriyor. Yani çünkü güzel çıkmış, işe yarayacak görünüyor. Evet, av yakalamış bir kartal var. Havada süzülüyor. Pençesinde yakaladığı küçük bir av var. Yani büyük bir şey değil ama yakalamış. Yani burada görünüyor avı elinde şu anda havada süzülüyor. Bir şey elde etmişsiniz. Belki beklediğinizden daha az bir şey elde etmiş olabilirsiniz ama sonuçta eli boş dönmüyorsunuz. Yani yakalamışsınız bir şey. Böyle bakın buna. Ve bunun hani devamı gelebilir. Bu bir şeyin başlangıcı niteliğinde olabilir. Çünkü burada arkasında bu kartalın yavruları da var. İki tane de kendisinden küçük, kendisini izleyen. Yani bir şeyi ilk defa yaparsınız mesela, bir prototip gibi. Sonra ardından devamı gelir. Bir daha yaparsınız, daha büyük, daha büyük. Bunun gibi bir durumu temsil ediyor olabilir. O yüzden burada avın küçüklüğüne çok takılmıyorum yani. Güzel bir şey elde edeceksiniz sonuçta. Küçük, büyük oraya bakmayın yani. Siz 3-4 kişi mıknatıs gibi birbirinize çekileceksiniz kalabalık bir ortamda. Ortamda çok fazla insan var ama siz 3-4 kişi daha böyle o kalabalığa girdiğiniz gibi hop birbirinizi buluyorsunuz. Böyle bir kenara çekiliyorsunuz. Mıknatıs gibi gerçekten kendiliğinden birbirinize çekileceksiniz. Hani deriz ya böyle hacı hacıyı Mekke'de bulurmuş da deli deliyi dakikada bulurmuş. Onun gibi böyle bir girdiğiniz ortamda hemen böyle kendiniz gibi, kendinize aynı yapıda görüşte olan 4 kişi hop mıknatıs gibi çekiyorsunuz birbirinizi, bir araya geliyorsunuz. Ve o kadar güzel olacak ki bu 4 kişi ne yapıyorsanız artık o kalabalığın içinde ama onlardan bağımsız çok güzel bir şey hareket edeceksiniz. Yani siz 4 kişi birlikte yine o kalabalığın bir parçasısınız ama o kalabalıktan farklı bir şey yapıyorsunuz ve ön plana çıkıyorsunuz. Yani birbirinize olan uyumunuz bunu sağlayacak. Birbirinize olan o çekim gücünüz kendiliğinden birbirine doğru yaklaştıran size o uyum, aranızdaki benzerlik, frekans yakınlığı diyelim ya da ne derseniz deyin artık.
Bu sizin yaptığınız şeyi bütün o kalabalıktan farklı yapmanıza, o kalabalığın içinde olmanıza rağmen o kalabalığın üstüne çıkmanıza neden olacak bir şey gibi görünüyor. Bu da çok güzel görünecek ve belki bu işle alakalı, kariyerinizle alakalı, yani önemli insanlarla bağlantı kurduysanız belki 4 kişi bir araya gelip gerçekten güzel işler kendi kulvarınızda çok daha hani genelin üstüne sizi çıkaracak işler belki yapıyor olabilirsiniz yani. Şimdi burada serçe gibi bir kuş var ama çok büyük, yani ebat olarak çok büyük. Yani bir serçenin ya da bir çit kuşunun olması gereken büyüklükte değil. Fakat tür olarak bunlara benziyor, yani küçük bir kuş. Bu şimdi bir şeyin olması gereken boyuttan daha büyük, yani alışılmışın dışında bir ebattaki bir şeyle karşılaşınca şaşırırsınız değil mi? Mesela bazen hormonlu meyveleri görünce böyle tepkiler veririz ya, olur mu canım bir elma 1 kilo gelir mi ya da 1,5 kilo gelir mi, böyle elma görmedim ben hiç deriz mesela. Buna benzer bir şeyle karşılaşacaksınız. Bildiğiniz, tanıdığınız bir şey ama bildiğiniz boyutlarda değil. Böylesini hiç görmemiştim diyeceksiniz ve bu bir haber. Yani bir kuş böyle alacağınız bir haber ama hani ben böylesini duymadım. Yani şunu yapanı duydum, bunu yapanı duydum, bu kadar büyüğünü, böylesini gerçekten ne gördüm ne duydum diyeceğiniz türden bir haber alacaksınız. Öyle dediğim gibi serçe görünümlü doğan mı, öyle bir araba muhabbeti var. Bu da öyle bir şey <laughs> yani serçe görünümlü ama kocaman bir şey yani. Böyle bir haber alacaksınız. Evet, alışıldık boyutlarda değil yani. O yüzden de şaşıracaksınız, yadırgayacaksınız. Evet, bir muradınız var. Güzel bir şekilde, güzel bir niyetle başlamışsınız ama gerisini getirecek yakıtınız mı yok diyeyim. Hani fiziksel olarak dayanağınız yok. Böyle nasıl tarif edeyim? Sanki böyle mesela deponuz dolu değil, arabanız işte var, deponuz dolu değil ama yola çıktınız. Gideceğiniz yere de deponun dolu olması anca yeter yani. Diyorsunuz ki ben bir çıkayım yola, hani param da yok ama yolda ne olur ne olmaz yani. Allah büyük, bulurum bir yerden, belki para bulurum, belki yakıt bulurum. Ben bir yola çıkayım bakayım, hani bir müddet sonra hayat ne getirir belli olmaz diyorsunuz. Bu şekilde bir şeyden bahsediyorum. Yani somut fiziksel bir dayanağınız yok gerisini getirecek ama bir miktar gidecek kadar var ya, onunla yola çıktığınız bir şey var, bir muradınız, yani bir şeye başlamışsınız. Bu arada bu fiziksel bir şey diyorum ama şey de olabilir. Mesela bir işi bitirecek zamanınız yok ama başladınız. Hani yani olduğu kadar belki yetiştiririm, belki diğer işler bekler falan gibi başladığınız bir şey de olabilir.
Yani kısacası yetmeyeceğini bile bile başladığınız, belli bir yere kadar götürebileceğinize güvendiğiniz, bu niyetle başladığınız ve gerisine de hani böyle Allah büyük diyerek yola çıktığınız bir durum var. Burada biraz kendinizi, kaynaklarınızı zorlamanız gerekiyor. Yani çünkü gerçekçi davranmamışsınız. Hani şöyle bir şey, aslında şöyle bir örnekle anlatsam daha iyi olur. Yani çoğalayım derken azalabilir bu. Bunu yakıt gibi değil bir bardak su gibi düşünürseniz sizin muradınız işte bu fincanı doldurmak olsun. Ben bunu doldurmayı murad ediyorum ama benim şu kadarcık suyum var. Hadi dedim onu koyayım ben buraya. Fincanı da götüreyim dışarı koyayım bari, belki yağmur yağar, Allah büyük. Bu dolar falan diye düşündüm diyelim ki. Ama ben bunu bu kadar doldurup dışarıya koyduğumda bu bir de işte buharlaşacak. Yani ben dolsun diye beklerken elimde olanı da kaybetmiş olacağım. Dolayısıyla biraz böyle bir tarafı var sizin bu muradınızın. Yani elinizde olanı da böyle boşa harcıyor olabilirsiniz. Devamının gelip gelmeyeceği, yetişip yetişmeyeceği belli olmayan bir şey için uğraşarak dediğim gibi var olan enerjinizi, zamanınızı, kaynağınızı da tüketebilirsiniz. Burada dikkatli olun. Yani bir tık daha böyle belki şey yaparsanız, yardım isterseniz belki durumu değiştirebilirsiniz dışarıdan, yakın çevrenizden yardım isteyerek veya biraz daha bekleyerek belki değiştirebilirsiniz. Ama yok ben yola çıktım, öyle ya da böyle gideceğim. Gerçekten hani artık gerisine ya olur ya olmaz diyorsanız da biraz şartlarınızı zorlayın. Elinizdekini belki sizi en fazla götürecek şekilde idareli kullanmaya çalışın. Bilemiyorum, yani burada burayla ilgili bir şey var. Dikkat edin yani. Önemli görünüyor bu sizin için. M ve N harfi isminde olan, Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, bu harfler isminde olan bir kişi var, bir erkek. Bununla ilgili bir problem var. Yani böyle bir maddi problemi olabilir bu kişinin veya sağlık sorunu olabilir, fiziksel bir sıkıntısı olabilir. Bu kişinin sıkıntısıyla alakalı bir şey yapmanız gerekiyor. Yani birkaç kişi böyle sanki onunla alakalı bir şeyi çözmeniz gerekiyor. Ya ona bir yardım edeceksiniz ya ona bir çözüm önerisi mi sunacaksınız bilmiyorum. Yani onun sıkıntısını çözmek için 4-5 kişi berabersiniz. Bir şey yapmanız gerekiyor. Yani sizin de bir katkınız olacak orada ama bu nasıl bir yardım bilmiyorum. Maddi mi manevi mi, ne çeşit bir şey yapıyorsunuz ama siz de o sıkıntıyı çözmek için ekibin bir parçası olarak görünüyorsunuz yani. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok.
Evet, hanenizde çok güzel bir kalabalık var. Yani güzel böyle çok keyifli, çok iyi bir niyetle bir kalabalık toplanmış. Epey de kalabalık, yani böyle eve zor sığacağınız bir kalabalık olabilir hanenizde ama niyet çok güzel, ortam çok temiz, çok aydınlık çıkmış. Ve başı sonu hayırlı bir şey. Yani güzel başlayıp daha da güzel bitecek bir şey olarak görünüyor. En ufak bir negatifliği yok yani konunun, ne konunun ne insanların. Hani kimsenin en ufak bir hata, milimetrik bir şey bile yapmadığı bir sahne gösterisi gibi düşünün bunu yani. Mükemmel. Böyle bir şey, bir toplantınız, bir kalabalığınız var hanede. Çok güzel çıkmış. Evet, açılan bir çiçeğiniz var. Bunun yaprakları hepsi aynı anda açılmayacak, sırayla açılacak. Hani bir gonca nasıl açılır? Böyle hani eşit açılır değil mi? Şöyle yaprakları yavaş yavaş dışarı doğru. Ama bu öyle olmayacak yani. Biri kendini açacak şöyle, öbürü biraz sonra açacak falan. Böyle adım adım açılacak bir çiçek. O yüzden yani biraz böyle gidişata bakıp, sürece bakıp ya bu niye böyle normal değil falan dediğiniz bir durumu temsil ediyor zannederim. Hani bu bir çocuğun gelişimiyle de ilgili olabilir. Bakıp böyle ya aa, bu niye diğerleri gibi değil, bunda bir tuhaflık var falan, hani bir ya, garip gidiyor, garip ilerliyor, gelişimi normal değil dediğiniz bir şey olabilir ama normal. Sadece dediğim gibi burada hani hepsi eşit oranda yavaş yavaş değil de sırayla büyük büyük açılacak. Yani ama bittiğinde diğerlerinden farkı olmayacak bir çiçek. Bu şekilde gelişen bir konunuz var. Kendinizi başkalarıyla kıyasladığınız bir durumu da temsil ediyor olabilir. Yani herkesinki şöyle, benimki niye böyle oldu? Herkes böyle bir hızla gidiyor. Aa, ben daha şuraya varamadım falan. Herkes 5 tane başlamış, ben daha bir tane falan dediğiniz bir şeyler. Burada hiç takılmayın. Çiçeğiniz çok güzel bir şekilde açılacak. Sabırlı olun sadece. Onun belki tarzı öyle diyelim yani. Böyle bir konu. Sizin tarzınız farklı. Evet. Ç harfi Çankırı'nın Ç'si, Y harfi Yozgat'ın Y'si, Ç, Y harfleri bu bir yer adında bir kurum, kuruluş, böyle bir bina gibi bir şeyin üstünde çıkmış. Hatta Y iki tane de olabilir, ona emin olamıyorum. Sanki bir tane daha böyle Y var gibi. Ç, Y harfleri. Şimdi bu burayla ilgili bir görüşmeniz var sizin. Burası da kalabalık çıkmış. Yani buranın ardı çok kalabalık. Burayla bir görüşmeniz var. Resmi bir kurum olma ihtimali de var bunun. Sonra buradan size bu görüşmeden sonra bir haber gelecek. Çünkü o biraz resmi bir habere benziyor yani. Belki de bu hani burası resmi değilse bile sizin resmi bir konuda aracılık hizmeti aldığınız bir kurum olabilir yani. Çünkü sonuçta burayla görüştükten sonra size gelecek olan haber resmi gibi görünüyor. Neyse bu kalabalıkla ilgili ama yani gelen haber güzel, olumlu sonuç alacaksınız. Belki bilmiyorum böyle iş başvurusu yaptığınız bir yer olabilir. Kalabalık bir kuruma, büyük bir kuruma başvurduysanız belki işe kabul ediliyor olabilirsiniz. Veya farklı bir şeyse de yani başvurunuz olumlu sonuçlanacak, güzel haber alacaksınız. Çok seviniyorsunuz haberi aldıktan sonra.
Ve hızlı gelişecek, onu da söyleyeyim. Hani bugün görüştünüz, hemen 2 gün sonra haber alabilirsiniz yani. Çok hızlı gelişecek. Ve belli bir konuda kararınızı değiştireceksiniz. Bu da daha güzel olacak. Şöyle bu sanki mesela bir şarkı söylüyorsunuz ama böyle ağır ağır söylüyorsunuz. Karar değişikliği de şu: aynı şarkıyı daha hızlı, daha canlı söylemeye başlıyorsunuz. Yani bir üslup, bir yöntem değişikliğine aslında gidiyorsunuz. Karar değişikliği derken biraz böyle bir şey yani. Ve bu daha iyi olacak. Hani öncekinden ciddi anlamda fark yaratacak. Yani sizi olumlu tarafa doğru, daha iyiye, daha yükseğe doğru taşıyacak bir karar değişikliği olarak görünüyor. Evet canlarım benim, bugünlerde böyle, bugünlerden sonra diyeyim yani, böyle giderek neşeniz artacak. Neşeleniyorsunuz yani, bir böyle artık kişisel bir şey bu, içinizden geliyor bu neşe. Yani ya bir şey yapıyorsunuz bilmiyorum yani, ya belki problemlerinizi çözüyorsunuz ya da en azından çözmek için çabalıyorsunuz falan ama böyle hani insanın bilinçli olarak böyle kendini pozitif, neşeli, canlı tutmaya çalıştığı dönemler vardır ya, herhalde öyle bir düğmeye bastınız kendi içinizde, neşeleneceksiniz yani, böyle hep neşeyle, coşkuyla hareket edeceksiniz ve gerçekten de bir şeyleri de böyle yavaş yavaş çözmeye başlayacaksınız. Yani sıkıntılarınızı belki çözdünüz bile, bilemiyorum, çözemediklerinizi de o neşeyle çözeceksiniz. Yani çünkü olumsuzluğa kapılmıyorsunuz. Kendinizi böyle daima hani pozitif bakarken, pozitif düşünürken veya pozitif olması için çabalarken bulacaksınız daima. Bu da gerçekten hayatınızda dönüşmesi gereken yerleri de dönüştürecek gibi görünüyor. Evet, bir halka var, bir çember kapanmak üzere, tamamlanıyor bir çember. Sona gelmiş, uzun sürmüş bir şey ama artık böyle ramak kalmış, tam böyle dolacak yani. Şey, bir video dolarken falan internette böyle yuvarlak döner ya, öyle yani bu yuvarlak tam ona benziyor. Dolmak üzere bir şey, tamamlanmak üzere ve bu sizi durduran bir şeymiş. Yani o dolmadan, o tam ucu kapanmadan siz hareket edemiyormuşsunuz. Şimdi harekete geçebileceksiniz bu süreç dolduğunda. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.